Selamünaleyküm. ArapçAşk kanalına hoş geldiniz. Yeni hikayemiz Hamster Ambar'la başlıyoruz. Fi ahadin ayyami, günlerden bir gün. Ehazel ebubnehu Kerime. Baba oğlu Kerim'i götürdü. Ehaze daha çok aldığı için kullanılır ama burada götürdü. Götürdü. İlel meccari, dükkanına, dükkana. El hayvanatil müdelleleti, evcil hayvanlar dükkanına. Kerim kâne yuridu. Kerim istiyordu. Haya, hayvanen müdellelen cediden. Yeni bir evcil hayvan istiyordu. Burada yuridu istiyordu. Muzari fiili. Muzari fiillerle ilgili şöyle ufak mazi fiili görmüştük ama muzari fiillerle ilgili de şöyle küçük bir görselimiz var. Ona bir bakmak istiyorum. Muzari fiil şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zamanda bir iş, bir oluş ve bir hareket bildiren fiillere denir. Mazi fiil geçmişten haber verirken muzari fiil şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zamandan haber verir. Hepsini aynı çatı altında, hepsini birden tek bir kalıpla muzari fiille kullanabiliyoruz. Bunların babları var, altı tane. Ama şöyle gözünüzü korkutmasın, hemen şöyle altı tanesine geçelim bir bakalım. Ketebe yektubu, celese yeclisu, zehebe yeshebu, alime ya'lemu, hasune yehsunu, hasibe yehsibu. Şimdi bunları zamanla ezberledikçe, karşınıza geçtikçe artık oturacaktır. Çekimi ise şöyle. Çekim tablosu aynı mazide de vermiştik. Muzari'nin de çekim tablosu bu şekilde. Kaldığımız yerden devam edelim. Nazara Kerim ilel ernabi. Kerim bir tavşana baktı. Galet, galele bu, babası dedi.
El eranibu.
Hayvanatun sagiratun latifetun. Tavşanlar küçük, sevimli hayvanlardır dedi. Gale Kerim, la uhibbu. Sevmiyorum. El erni, eranib, ernab, tavşan. Eranib, tavşanlar. Kesiran, ben tavşanları çok sevmiyorum dedi. Summe sonra nazara baktı Kerim ilel semaketin. Bir balığa baktı. Lakinne fakat es-semekete balık lem tenzur bakmadı ilel Kerim. Kerim'e bakmadı. Burada lem edatı olumsuzluk için gelmiştir, öyle değil mi? Bununla ilgili şöyle e, bir görselimiz var. Hemen bakalım. Lem, lemin marifetleri nelermiş? Olumsuz mazi cezm edatıdır. Sadece muzari fiilin başına gelir. Cezm edatı olduğu için başına geldiği muzari fiili cezmeder. Fiilin muzari anlamını da değiştirerek olumsuz maziye çevirir. Şimdi örneklerle hemen bakalım. Zehebe gitti. Bu mazi zaten. Yes, yeshebu gidiyor. Bu da muzari.
Lem yezheb ne yaptı? Muzari fiilin başına geldi ve muzari fiili cezmetti. Peki anlamı ne yaptı? Olumsuz mazi yaptı. Ma zehebe, bu da gitmedi demek. Ama fiil aynısı gibi kaldı. İşte lemin marifeti bu. Buna da değinmiş olalım. O yüzden bu sayfamızı bitirmiştik. Devam edelim. Gale Kerim, la uhibbu el esmake kesiran. Ben balıkları çok sevmem. Semeke, esmake çoğulu. Ben balıkları çok sevmem dedi. Gale Kerim, Kerim dedi. Haza bu kelbun latifun. Güzel bir köpek, hoş bir köpek. Lakin fakat Kerim lem yekun yuridu istemiyordu. Fi hakikati gerçekte aslında hakikatten kelben bir köpek istemiyordu. Summe sonra nazara baktı Kerim ilel fe'rin bir fareye baktı. Kânet raihetul fa'ri farenin kokusu keriheten kötüydü. Kerihti. Gale Kerim la uhibbu fi'rane ben fareleri pek sevmem dedi. Gale Kerim dedi. Kerim dedi baba unzur hazihil hayyate. Baba şu yılana bak dedi. Hareketi hareket ettirdi, oynattı. El hayyatu yılan rahsehe başını ve meddet uzattı. Met harfinden aklınıza gelebilir. Uzatan demek. Meddet uzattı. Lisanehe ve yılan başını hareket ettirdi, oynattı ve dilini uzattı. Şimdi arkadaşlar burada neler var? Zamirler var, öyle değil mi? İsmin sonuna birleşen zamirler var. Şimdi zamirlerle ilgili bir görselimiz var. Hemen ona bir geçelim. Kelimeye bitişik zamirlere muttasıl zamir denir. Muttasıl zamirler fiille birleştiği gibi isimlerin harfi cerlerin de sonuna birleşirler. Fiillerin sonuna birleşen şahıs zamirleri o cümlenin faili olurlar. Ketebna yazdık. Et derse. Derse mef'ulün bi. Ketebna ketebe fiil, na fail. Biz yazdık. Dersi yazdık. Buradaki na nedir? Zamirdir. Türkçe'de de adıl diye de geçer. Fiillerin sonuna birleşen zamirler bunlar. Hüve ketebe, huma keteba, hum ketebu. Bu çekimi ezberlemenizde fayda var. Bir de isimlere birleşen zamirler var. Bir de onlara bakalım.
İsimlerin sonuna birleşen zamirler isim tamlaması muzaf tamlanan, muzafın ile tamlayan şeklinde o ismin kime ol-, ait olduğunu bildirir. Kalemuke, senin kalemin derken buradaki k ne? Muttasıl zamir. Bu da ismin sonuna birleşen bitişik zamirlerin tablosudur. Böyle bir bilgi vermiş olduktan sonra tekrar devam edelim hikayemize. Nazara Kerim, Kerim baktı. İlel gıddetin, latifetin, nazifetin. Temiz, hoş bir kediye baktı. Nazifetin, temiz. Gale dedi. El gıddetu hayvanatun latifetun. Kediler hoş hayvanlardır dedi. Lakin ama hazihil gıddetu, bu kedi
Lem tekun turidu.
istemiyordu. Entel abe, oynamayı, oynamayı istemiyordu. Sahe bağırdı. Babbagau, bir papağan, fil kafesin, kafesteki bir papağan bağırdı. Gale Kerim, Kerim dedi. La uhibbu, uhibbul babagavati, papağanları, kesiran, ben papağanları çok sevmiyorum, çok sevmem. Sümme, sonra nazara Kerim, Kerim baktı ilel hamster, bir hamster'a baktı. Nazara el hamsteru, hamster ilel Kerim. Hamster da Kerim'e baktı. Aslında burada böyle bir anlam verebiliriz. Ama şöyle birebir çevirirsek hamster Kerim'e baktı. Gale Kerim, Kerim dedi. Uhibbu, seviyorum. Haza, bu hayvan, bu el gasira kesiran. Çok küçük hayvanı, bu çok küçük hayvanı seviyorum. Ey baba. Nazara baktı Kerim ilel hayvanihi, hayvanına. El müdellili, evcil, el cedidi, evcil yeni hayvanına baktı. Ve gale dedi. Usemmihi, onun ismi Ambar. Onun ismini Ambar koydum gibi de düşünebilirsiniz. Onun ismi Ambar. Ahaza el ebu ve Kerim el hamster Ambar ilel beyti. Babası ve Kerim hamster Ambar'ı eve aldılar. Eve getirdiler gibi. Bir sonraki hikayenin görsellerini buraya bırakıyorum. Yine diğer videoda tek tek açıklayacağız inşallah. Size kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.